Gelecek hafta Cuma'ya kadar isimleri size yollanacak yüz doksan bir bin sandık sorumlumuzdan, yanlış duymadınız. Seçimlere birkaç ay kala değil, seçimlerin resmi tarihine üç ay üç yıl varken Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz doksan bir bin sandık görevlisi hazırdır, görev başındadır. Ve bu sandık görevlileri artık sadece seçim sabahı saati kurup çalıp uyanırsa göreve giden, uyanamazsa bizi kahreden değil, her hafta yoklayacağımız, her hafta görev vereceğimiz üç yüz elli seçmenden sorumlu sandık görevlisi eksik imzayı toplayacak, getirecek, haber varsa götürecek, eylem varsa çağıracak, haberdar edecek, teşvik edecek, eşlik edecek bir büyük mücadeleyi başlatıyoruz. Herkesi sandık görevlilerini öğrenmeye, onların kuracağı WhatsApp gruplarına dahil olmaya, eğlenmeye değil, eyleme çağırıyorum sizi. Eyleme.